Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Fallout Shelter'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yer... Neye bastım lan ben? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi malzemelerimizi hemen bir toplayalım. İki yeni kişi gelmiş, çok güzel. Hemen ikinizi de ben şöyle suya vereyim sizi. Suda zaten adam lazımdı. Aha. Abla doğuracak galiba. Doğurdu mu, doğuracak mı lan? Aha doğuruyor. Aa, isim vereceğiz. Tam soyadı Fisher olsun. Tam ellemiyorum isimler ya. İsim işine girersek çıkamayız. Ne oldu şimdi, çocuk nerede? Aha bak bak bak. Velede bak bak. Bu da burada takılacak şimdi böyle büyüyene kadar. Çocuk da orada takılacak. Tamam şimdi bak suda çalışan var. Su tamam, elektrik tamam, her yer tamam şu an. Hiç sıkıntımız yok. İki tane sağlam elemanımız var. Onlar da burada şey yapıyorlar. Base'i koruyorlar. Aslında bu adamlardan bir tanesini dışarıya yollayabilirim direkt. Şunu aslında yollasak var ya, bu adama hiçbir şey olmaz şu an ha. Çok sağlam bir de şey verdik. Şimdi iki tane yeni oda açıldı. Aç bakalım. Laboratuvarla medik yeri gibi bir şey. Şimdi bak şöyle yapalım. Şurayı bence her yeri ben bir üçleyeyim. Tamam. Şeyimiz var zaten. Paramız var. Kutu falan var mı açılacak? Bir tane var. Kutuyu da bir açalım. Aç abi kutuyu. Güzel bir tulum gibi bir şey geldi. 100 para geldi. 50 elektrik falan. Aha. Victoria West diye bir tane şey geliyor şu an. Ablamız geliyor. Bir kişi daha geliyor. Yalnız su sıkıntımız var. Bir hızlandır bakayım. Olmadı. Kötü oldu. Abla sen de gel şimdilik bir şurada dursana. Yangını söndürün. Su problemimiz var. Hemen tekrar deneyeceğim hızlandırmayı. Mecbur. Buranın hızlanıp bir tur suyu almam lazım şu an. Heh. Su yetmiyor. Şöyle yapacağız. Hemen su yerini üçledim. Ondan sonra su yerini geliştirirsem bir tur ne lazım? 500 birim para diyor. Çok istiyor lan. Gerçi bir tur geliştirdik. Su şeyi birazcık düştü. Aa, bedavadan hayvan verdi lan. Ana. Aç bakayım onu. Ne çıkacak? Ulan şöyle bir köpek çıksa da bir. Ya, papağan nedir ya? Hem çıka çıka papağan mı çıktı? Artı 6 damage veriyormuş papağan. O zaman şu bizim elemana verelim.
Reis, al sana bir tane kuş veriyorum. Poli. Verdik kuşu. Adamlarda kuşu var. Cici kuş. Çocuk bu arada sürekli böyle geziniyor kafasına göre. Şimdi bir tane elektrik yeri. Komple her yeri bir üçleyeceğim şimdi önce. Bir tane de şey lazım. Şu şey odasından. Bunu da üçle. Tamam. Buralar üçlendi. Topla yemeği de. Yemekhaneyi de mi üçlesem lan? Neyse onu sonra hallederiz. Şimdi bir tane yeni gelen ablamız vardı. Nerede o? Ben onu şu odaya bıraktıydım. Ha, şurada geziyor. Ablacığım sen bir suya geçsene. Elektriği boş ver. Elektrik sıkıntımız yok da su çok sıkıntı. Su çok hızlı mı tüketiliyor? Ne oluyorsa artık. Burayı geliştirsem gerçi param yok şu an. Burayı bir tür bir geliştirmek lazım. Şimdi ben şu dayıyı yanına kuşu da verdim. Bak ben bu dayıyı şey yapıyorum artık, dışarı yolluyorum. Dayı çık artık dışarıya. Kuşunla birlikte git. Belki bize yeni insanlar falan getirirsin. Bu arada burası da gelişiyor. Kapıyı da geliştirebiliyoruz. Kapı da daha da güçleniyor gittikçe. Şimdi ne yapsak ne yapsak. Elektrik falan her yeri büyüttük. Artık buralar bundan sonra büyümüyor. Yani yanına bir tane daha yer koyarsam yenisi başlayacak. Aynı bu şekilde sıfırdan bir tane daha böyle üçlü parça yapabiliyoruz. Şimdilik yapmayacağım ama. Bu bize gayet yeterli. Dayı gitti dışarıya. Su sıkıntımız dediğim gibi var biraz. Su işini çözmek için burayı geliştirmek lazım. Onun için de para lazım. Görevlerimiz ne? 100 yemek topla, 100 elektrik topla, bir tane kıyafet ya da şey sat diyor. Silah sat diyor. Satarız. Şey satabilirim. Kıyafet var mıydı? Ne veriyor ki? C ile A ne? Şuradan bir tane karakterden bakalım. C ile A neymiş? C karizma. Agility. Tamam onu satabilirim. Zırh mırh bir şey vermiyor zaten. Şunu sat. Silah satmam. Sattım. Görev tamamlandı. Güzel. Oradan da para verdi azıcık. Bunları hemen levellerini bir atlatalım. Hani çocuk çık oradan lan. Orada durma. Şimdi fazladan bir silah var. Herhangi birine verebiliriz aslında bu silahı. Bak su zaten sıkıntılı. Su yerine mi versem silahı? Şöyle gücü olan bir karakter var mı? Gücü yüksek. Şu ablamız. Bu abla olur.
Ablanın değişik bir kıyafeti var. Ablacığım sen şu silahı bir kuşanır mısın? Oğlum Sezar gibi geziyor şunun tipe bak ya. Romalı. Bizim çocuk ne oldu şimdi? Dur bakalım. Daha bir şey toplayamadı. Gidiyor. Gitsin bakalım. Şimdi bu sürekli ilerleyecek böyle. İşte burada olan şeyleri vesaire yazıyor. Şimdi malzeme veya para bir şey bulursa geri çağırdığım zaman onları getirecek. Ama şu an hiçbir şey bulamadı daha zaten. Çok uzaklaşmadı. Su sıkıntımız var. Hızlandırmayacağım. 10 saniye kalmış. Para biriktirip burayı geliştirmem lazım. Hızlandırıp riske atmayacağım ama toplar toplamaz bir hızlandırmayı deneyebilirim. Ver suyu. Bu çok sıkıntılı. Bir tur bir hızlandırmayı denesene. Güzel. Hızlandırmayı da başardık. Ver yemeği de. Bak yemek sıkıntımız yok. Elektrik neredeyse 6 dakika mı? Gerçi elektriğin de daha şey var. Sıkıntı yok. Elektriğe 2 kişi daha lazım. Yeni birileri katılırsa. Yemek sıkıntımız yok. Suyu fazla tüketiyoruz. Hızlı tüketiyoruz. Çocuk da büyüyecek zaten yakında da benim 2 kişiyi şuraya yollamam lazım ama şeyimiz yok. Boşta elemanımız yok yani. Birilerini çıkaramam şu an. Tamam, o görevden sonra 100 su toplama görevi geldi. Hepsi 50 birim şey verecek. Soda kapağı. Bir 50 birim verseler yetecek zaten. Direkt şuraya geliştireceğim. Gerçi 3 dakika diyor lan, yetişebilir. Şimdi bizim reis ne yaptı? Bak 25 şey bulmuş mesela. 25 birim para bulmuş. Canı full hala, sıkıntı yok. Yolda habire bir şeyler kesiyor, öldürüyor. Elinde sağlam silah var, yanında kuşu da var. Üstünde zaten hayvan gibi zırh var. Bir şey olmaz bu adama. Biraz para biriktirsin de öyle gelsin o. Şimdi şu yeni odaları yapmaya başlayabiliriz de burada çalışacak adamımız yok ki şu an. Yapsak da bir işe yaramayacak. Mesela şuradan şey üretiyoruz. İlk yardım iğnesi demeyeyim tam olarak. Ona benzer bir şey. Canı azalan çakıyor iğneyi kendine, canı doluyor. Mesela şu adamı dışarı yollarken yanına verseydim. Bu arada kapının önüne falan da bakabiliyoruz böyle. Bu adamı mesela yanına verebiliyorsunuz. Yanına verseydim canı azalınca basacaktı kendine iğneyi. Bir şeyler bulur. Mutluluk %84 gayet iyi.
Şimdi su mesela kaç dakikaya geliyor? 1 dakikaya falan. Elektrik 5 dakika. Oğlum elektrik çok ya. Çocuğun büyümesi lazım. Çocuğu çocukken çalıştıramıyor muyuz? Deneyeceğim. Çocuğu tutamıyorum bile. Çocukla alakalı bir şey yapılmıyor. Çocuk büyüyene kadar gezecek. Ne zaman büyüyeceğim peki? Oo, büyümesi daha çok var. Mutluluğu da %50'de. 85, 85, 85, 99. Bir de şey vardı mutluluk için. Sevdikleri sevmedikleri işler var. Sevdiği işi yaptır. Şu ablaya biri yardım etsin ya. Reis silahlı ablacığım. Şu ablaya bir yardım eder misin? Silah çek de şu kadın mıhlayacaklar şimdi kadın orada. Ateş et. Vur şu böcekleri. Helal. Tamam sen yeni çalışma yerine git tekrar. Bu ablamız tek... Ulan silah buna mı versem acaba? Tek başına ya burada. Ya da şu reisi şey yok mu ya? Böyle bir devreye çıksa mesela bu. Her katta gezse sürekli. Gerçi öyle bir şey yok. Neyse silah falan çıkartırsak bir yerden. Bizim eleman bir şey topladı mı? Yeni bir şey toplayamamış. Habire kendisi XP kasıyor da. Ver bakalım yemeğe. 90 oldu yiyecek. Yiyecek sıkıntımız yok. Bir hızlandırmayı deneyeyim mi? Güzel. Görevi de tamamladık. Aa, 539 oldu şimdi. Suyu bir geliştir şu 10 saniye. Gerçi şu an aslında bak. Şu an geliştirmeye gerek yok. Şimdi dedik parayı tutacağım. Görev ne geldi onun yerine? Bir yangını söndür diyor. Yangını söndürmek için yangın çıkartabilirim. Deneyin bakayım şansınızı. Muhtemelen yangın çıkacak. Böcek çıktı. Tüh. Vur abla vur. Helal. Helal helal. İyi vurdu, iyi vurdu. Bir tur daha deneyin bakalım şansınızı. Yangın mı çıkacak? Yangın çıksın da görev tamamlansın diye uğraşıyor. Bak gene böcek çıktı ya. Tamam abla vurur onları. Mutsuz oldular ama. Tamam ellemiyorum. Yapın. Çalışın burada.
Bir turda şansımızı burada mı denesek? 2 dakika diyor. Yemek sıkıntımız yok. Yemek yerinde deneyelim. Yemek de başarılı oldu anasını satayım. Bir tur daha deneyin. Ulan gene success dedi bu. Burada biz sürekli bir şey kasıyoruz şu an. Heh. Yangın çıksın. Heh, tamam. Bunlar şimdi yangın söndürecek. Görevi de tamamlayacağız. Ulan zorla yangın çıkardım ha. Tamam, bunu da tamamladık. Kutu veren bir şey yok mu ya? Bak taşları da şeyle kaldırabiliyoruz. Şimdilik gerek yok tabi de. Bizim şey ne oldu dayı? Dışarıdaki. Reis daha hiçbir şey bulamamış hala ya. Dayı gidiyor da. Neyse şurayı bir geliştirsem mi acaba kapıyı? 500 istiyor. 500 de çok lan. Onunla para veresim gelmedi yani. Şunu da mı yollasam dışarı diyeceğim. Bu sefer içeriği savunacak birisi kalmaz. Şu ablada silah var da. Elektrik ne zaman? Tam 50 saniye dayanır. Bir şey olmaz. Çocuk nerede? Çocuk habire gezip lan elektrik harcayıp durma lan. Asansörleri kullanıp duruyor. Dayı hala geziyor. 25 şey buldu sadece. Onun dışında bir şey bulamadı. Şimdi şuradan bizim depoyu bir aç bakalım. Şunları buradan okutabiliriz. Ama şimdilik ihtiyacımız yok. Acil durumlar için saklayalım. Dursun. Ekstra başka ne var? Burada zaten bunlar yeni şeyler. Yeni açtığımız. Harita ne? Harita için. Tamam. Şu oda lazım harita için. Yanlış hatırlamıyorsam haritada da farklı yerlere gidip evleri falan basıyorduk. Evlerde canavarlar falan çıkıyordu. Onlarla kapışıyorduk. Oradan loot alıyorduk. Onun için burası lazım ama. Bunun için de 18 kişi olmam lazım. Bir kişi gelse oluyor aslında. Hızlandırmayı denesem mi? Dene. Kötü oldu. Yangın çıktı. Söndürürsünüz.
Sıkıntı yok. Bir şey olmaz, olur öyle. Bir tur daha deneyeyim mi? Deneyelim. Gene fail olursa bir daha denemeyeceğim. Ama o siz de habire. Gene yangın çıktı. Neyse tamam, söndürür onlar. Sıkıntı yok. Aa, 9 tane daha şey bulmuş, kapak. Fare öldürmüş. Tamam. Oğlum bize yeni insan nasıl katılacak ya? 28 kişilik kapasitemiz var bu arada. Bize yeni insan katılması... Niye tıkladım lan ben? Bize yeni insan katılması lazım. Yüzsü topladık, o görev de tamam. Başka ne geldi görev? 2 kişiyi dışarı yolla var. Bir tane çocuk yap var. Çocuk o sıkıntı, onu yapamayız. Ama şu adamı da dışarıya yollayabilirim. İçerisi güvenli gibi ya. Bilmiyorum, raid yer miyiz acaba? Öbür adamı çağırıp bunu mu yollasam? Biraz da bu level kalsın. Bu pek bir şey bulamadı. Belki özellikleriyle alakalıdır adamın. Gerçi bu şeyden, karttan çıkan karakter. Bu bayağı sağlam bir karakter. 720 birim şeyimiz olmuş, kapağımız. Ben şu girişi bir tur bir geliştireyim mi? Upgrade'de şurayı. Bak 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 bak, tepeye şey takıldı bak. Alet takıldı yeni. Bu alet şimdi bak daha sağlam oldu. Bu silah değil bu arada. Bu artık kapıyı bu alet açıyor. Bu alet diyor, böyle vidalı bir şey bu. Kapıyı gidip o açacak. Kapımız daha sağlam. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben şu adamı da yolluyorum ya. Kapıyı da sağlamlaştırdım. Bir şey olursa en kötü geri çağırırım. Yürü. Yürü dayı. Bak gördün mü? Makine açtı kapıyı. Dayı gidiyor. Bak şimdi tekrar kapatacak. Bak. Bu alet kapatıyor artık. Daha sağlam kapı. Eskiye nazaran. Bu arada kapıyı kırabiliyorlar. Şeyler saldırdığı zaman. Şimdi ben bu dayıyı görüyorum ama öbür dayıya nasıl bakacağız? Şuradan. Daha bir şey bulamadı. Ben bunu bir geri çağırayım. Tamam mı? Bak şöyle yapalım. Bunu geri çağırayım. Tekrar yollayayım, şey olsun. Görevi tamamlayalım. Maksat o. Kapıya bastık parayı. Şimdilik bir sıkıntımız yok. Yeni kişilerin katılması lazım. Ne zaman katılacak Allah bilir. Neyse dayı az bir şey para bulduydu. Onu bir getirsin.
Görevlerimizde şimdi odayı yollayacağız. Bu görev de gidecek. Bebek görevi biraz zor. Elektrik toplanır, o kolay. Yapılır, halledilir. 7 dakika diyor. Bu riski alacağım. Yine faillayacağız gibi. Şaşırmadım. Bu sefer böcek çıktı. Vurun kafasına. Aşağıdan öbür ablayı getirmeyeyim şimdi bir saat. Vurun lan böceklere. 3 tane çıktı bu sefer ha. Ablacığım şuraya bir müdahale eder misin? Vur kafasına vur. Abla çabuk abla. Canları çok azaldı. Abla oraya çıkana kadar temizlediler. Oğlum bir tur daha deniyoruz. Elektrik sıkıntımız var şu an. 10 dakikaya çıktı. Lan bir kere bir successleyin lan artık şurayı. Ağzınıza tüküreyim ya. Gene mi böcek çıkıyor? Gene böcek çıkıyor. Abla koş. Bunlar ben öldüreceğim yalnız burada böyle zorlarken. Lan çocuk çık oradan, girme lan salak. Ablacığım ateş et artık. <clears throat> Tamam abla sen geri görev yerine dön. Aşağıya gitsin. Şimdi iki kişi ya, çocuk falan yapılması lazım da. Yok ki şey yok. Boşta adam yok. Şu geri çağırdığım adamla bir tane boşta abla, boş işte, boşta kimse yok. Konuşamadım da bak. Şu depodaki ablayı alabiliriz aslında oradan ya. Lan bu öbür çocuğun annesi değil değil mi? Dur şimdi. Bunun annesi kim bunun? Dur adını değiştirebiliyoruz. Adını boş ver de. Senin anan kim? Şu ablaydı değil mi o? Doğru. Bunun soy ağacına bakılmıyor mu ya? Özellikleri gözüküyor falan. Özellikleri boş ver. Tamam bunun anası buydu. Şu aşağıdaki ablayla o şimdi yeni gelen elemanı bir şey yapalım. Kaynaştıralım. Kadın hamile kalınca adamı gene yollayacağım dışarıya. Öbür dayı bak 25 şey buldu. Güzel. İşte daha uzun süre kalsa bunlar dışarıda daha uzun şey yapacaklar da. Ne kadar uzun süre dışarıda kalırlarsa geri dönmeleri de uzuyor. O yüzden çok uzağa yollamak istemiyorum. Acil bir durum olursa base'e baskın atarlarsa şey olmasın diye. Saldıranlar ne sıklıkla ne zaman saldırıyor bilmiyorum bu arada. Ama saldırdıklarını biliyorum. Baskına geliyorlar böyle. Yağmacı tipli herifler.
Şuradan bir kişiyi yukarı elektriğe mi yollasam? Sinek geziyor. Çık lan. 10 dakika diyor oğlum ya. Burayı geliştirsem diyeceğim 500 istiyor. 500'ümüz yok. Şimdilik su sıkıntımız yok gibi diyeceğim. Yalan olacak. Su sıkıntımız da var. Bize işçi lazım. Çocuk çabuk büyü lan. Ya da yeni biri gelse fena olmaz. Bizim öbür eleman ne zaman gelecek? 34 tane kapak getiriyor bu. Bu arada bak şu sodalar var ya. Soda verip direkt base'e şey yapabiliyoruz. Anında base'e dönüyor soda verince. Ama onu acil durumda kullanırız. Hani dışarıya yolladık birisini diyelim ki. 71 mi? Niye lan? Ha, bir sürü şey oldu ya, doğru. Yalnız siz elektrik 8 dakika diyor. Mümkün değil. 75 ihtimalle yanacak diyor. Bir daha denemem. Geliştiremiyoruz da. Abla sen yukarı geç. Yukarı geç, çalış orada. Suyun süresi uzayabilir. Elektrik sıkıntı. Her şey elektrikle çalışıyor. Buraya yardım etsin, en azından şuranın süresi azalsın diyeceğim de gene kurtarmayacak ki bu. Kutu falan çıksa belki içinden elektrik falan çıkar diyeceğim. Onu da şey yapamıyoruz mesela. Kutudan elektrik falan çıktığında kendimiz istediğimiz zaman kullanamıyoruz. Direkt kullanılıyor. O dayı daha bir şey bulamadı. Bunun dönmesine çok az kaldı. Birazdan gelir. Biz acele ettik herhalde ya. Gerçi bak bunun 4 dakikası kaldı. 4 dakika dakika yalnız. 4 dakika yeter mi emin değilim. Elektrik sıkıntı çıkarabilir. Şimdi eleman nerede? Bu değil, öbürü. Gelmiş olman lazım ya. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Oyun sürekli aktif yani. Nasıl söyleyeyim? Mesela iki tane karakter gelmişti ya. O iki karakter günlük gibi bir şey yani. Onlar oyunda yokken bile zaman işliyor. Yani atıyorum bir tane adam dışarıya yolladım ben. Örnek veriyorum. Unuttum geri çağırmayı. Oyunu kapattım çıktım. O adam full gidiyor. Ya oyun sürekli çalışıyor gibi de düşünebilirsiniz. Oyunun açık olmasına gerek yok. İşliyor öyle oyun.
Reis az bir para bulsak çok güzel olur ya. Level 2 adam. Bu level 10. 0 mı? Gelmedin mi lan? Dur gelecek şimdi. Getireceği para bir işe yarayacağından değil de. Hem bir çocuk yaptıracağım hem bir de geri yollayayım. O bir tane daha görevi tamamlayalım. Başka ne görev vardı lan? Elektrik toplama var. Çocuk yapma var bak. Çocuk yapacağız. Bir oradan gelecek, bir de adamı dışarı yollayacağım. Güzel. Elektriğin 3 dakikası var. Hızlandırsam 74 ihtimalle patates olacağız. Riske atmayacağım. Aha reis geldi. Reis hoş geldin. Malzemeleri bir toplayayım. Gir tekrar içeri. Suyu da alalım. Dayı seni hemen şimdilik bir elektriğe yollayayım mı? Sen bir hızlıca elektriğe gitsene. Kişilik daha yer var. Şu elektriği de bir halledelim. Ondan sonra bu dayıyı bir yukarı yollayacağım. Öbür eleman daha bir şey bulmadı. Lan boş oda yanıyor oğlum iş. Dayı koş. Abla koş. Şuradan birini daha yollayayım. Lan oda yanıyor lan cayır cayır lan. Söndü orası kendi kendine, tamam. Tamam in geri aşağı in. Ablacığım sen de yerine. Sen de in elektriğe. Oğlum elektrik zaten sıkıntıydı. 3 dakika diyor. Çabuk inin lan, geçin elektriğe. 1 dakikaya düştü. Tamam 1 dakika. Hadi çabuk 1 dakikada orayı şey yapın. İşte böyle odalar falan sürekli boş kaldığı zaman da böyle yangınlar çıkabiliyor. Böcek falan da basıyor. Hep boş kalırsa. O yüzden popülasyonu arttırmak lazım. Şuradan elektrik bir çıksın. Şu dayıyı hemen şuraya yollayacağım. Şu aşağıdaki depoda çalışan ablamızı da yollayacağım. 30 küsur saniye yeter herhalde ya. En azından bir görevleri tamamlayalım da para gelsin. Bu arada bu reis tek başına böyle savunur abi base'i. Su ve yemekte bir problemimiz yok. Yemekte hiç problemimiz yok zaten. Yemek çok rahat. Yeterli insanı bulup her yerde tam insan çalıştırabilirsek o zaman daha da rahat olur. Reis 4 level oldu. Ver elektriği. Dayı çık hemen yukarı. Şu ablamız da çıksın yukarı. Ver parayı. Ne geldi görev? Bir kişinin mutluluğunu %100 yap diyor. İnşallah.
Dayı sen ne durumdasın? Herhangi bir şey bulamamış. Daha gidiyor. Dayı niye burada bekliyorsun? Çıksana yukarıya. Bak mesela burada fareler geziyor. Şimdi burası çok uzun süre boş kalırsa buradan böcek möcek bir şey çıkacak yerden ya da yangın falan çıkacak. O yüzden hiçbir odayı boş bırakmamak lazım. Konuşuyorsunuz mu? Konuşun konuşun. İyi güzel level kasıyorlar. Dayı hadi bir şeyler bul ya. Bir 25 tane buldum, başka bir şey yok mu? Ben bu dayıyı da geri çağırayım. Bu da gelsin geriye. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.